Selamlar Onno Usta. Sizden bir konuda bilgi almak istiyorum. Piyasada yakıt tasarruf cihazı diye bilinen sistem hakkında soru sormak istiyorum. Yani yakıt hortumlarının üzerine bağlanan cihaz, bu cihazlar hakkında bilgi verir misiniz? iki bin beş model yüz binde olan Honda Civic VTEC L P G'li aracıma uygulamayı düşünüyorum. Bu cihazlar denildiği gibi yakıt tasarrufu sağlarlar mı? Değerli bilgilerinizi bekliyorum. Çalışmalarınızda başarılı bir şekilde devam etmesini dileyerek saygılar sunuyorum. Sadrettin Korkmaz, Dinar. Sayın Sadrettin Korkmaz, yakıt tasarruf cihazı olarak satılan ve aslında içinde artı ve eksi e, kutupları olan mıknatısların karşılıklı yerleştirilmesi ve bunun da yakıt madeni borusunun üzerine bağlanması ile e, fonksiyon eden e, sistemlerden bahsediyoruz. Uzun yıllardır bu e, düzeyde üretilmiş olan yakıt tasarruf cihazların çeşitli şekillerde üretildi ve satıldı. Bunlar yoğunlukla karbüratörlü ve eski teknoloji olan motorlarda e, kuralına göre uygulandığı zaman belirli yakıt tüketim kazançları sağladı. Sonuç olarak e, benzinin bir üzüm boğumuna benzeyen e, atomik yapısını bu mıknatısların uygulanması ile e, daha küçük atom parçalarına ayrılması ve silindirin içinde daha kolay yanıp daha bir yüksek yüzdede yanıp e, performans vermesi sonucunda e, yakıt tüketiminde kazançlar sağlanılıyor. Ancak bu sistemlerin uygulanmasında sadece bu aletin bağlanması değil, aletin mümkün olduğu kadar karbüratöre yakın ve e, aletle beraber motoru çalıştırdığımızda da karbüratör ayarlarında dört gaz analiz sistemiyle de daha bir, bir, daha bir fakir karışım ayarlama yapmak zorunluluğumuz var. Normalde bu kadar fakir bir karışım yapılamayan motora bu aletin uygulanması sonucunda daha fakir bir karışım ayarı yapılabilir oluyor. Öbür türlü motor stop eder fakat bu varken etmiyor ve daha fakir istiyor. Bunun paralelinde tabii ki hava ayarı daha fakir karışım olarak yapılmış karbüratör sonucunda da motor kendi asıl performansını sağlamasının yanında da tabii ki yakıtı da az tüketiyor. Ancak Bu gibi yakıtların günümüzdeki elektronik işletim sistemli enjektörlü motorlara uygulanmasının mümkün olmayan yanları var. Şöyle anlatayım. Sistemlerde var olan lambda sensörleri motorlar ısındıktan sonra closed loop denen sisteme geçerek lambda sensör beyin haberleşmesiyle motorların egzoz gaz e, çıkışı, egzoz manifold gaz çıkışındaki gaz analizi yapılması sonrasında programlanmış olan belirli ekonomik uygulaya doğru, uygulamaya doğru zorlanmalar yaşanır, düzeltmeler yapılır ve bu düzeltmeler içinde bu kapalı devre sistemi içinde de yakıt tüketim harcaması ve değerlendirilmesi yapılır. Evet, siz şimdi bu motora benzin borusunun üstüne bu mıknatıs sistemi takıp da e, sistem e, benzindeki var olan benzin, e, üzüm boğumlarına benzer e, yapıyı atomlarını küçülterek daha parçalayarak kolay yanmasını sağlayarak egzoz gaz çıkışında belli farklılıklar olacaktır. Ancak lambda sensör bu farklılıkları algılayacak, olması gerekenden fakire dönüşmesi gereken e, yakıt veyahut biraz daha zenginlenen yakıt nedeniyle de kendi programlanmış olduğu düzeyde düzeltmeler yapacak ve sistemin motoru fakirleştirme veyahut da yakıtı daha bir parçalamış yakma özellikleriyle değişken olan çık çıkan egzoz gazı nedeniyle de bu düzeltmeler sonuçta aracın kendi normal olan yakıt tüketimine doğru motorunun e, dönüşmesi ve çalışmasını zorlayacaktır. Yani kısacası uzun anlattım. Bu aleti takarak e, lambda sensör bu aletin sağlayacağı yakıt tüketimi e, farklılıklarını engellemesinin yanında zaten daha önce de bahsettim, karbüratörlü motorlarda dört gaz analizde hava ayarının e, kapatılarak motorun daha fakir çalışmasının sağlanmasıyla ekonomi sağlanır diye açıkladım ya. E, zaten elektronik işletim sistemli motorlarda bunu fakire çekmeniz ve bunu da e, faydalı hale getirmeniz de söz konusu değil. E, ayrıca aracınızda bir de L P G var. E, L P G kullanıyorsunuz, zaten ekonomik kullanıyorsunuz. Yani bunu şimdi siz benzin borusunun üzerine bunu takarsanız L P G'ye ne faydası var? Aracı zaten L P G ile kullanıyorsunuz. L P G ile de bu sistem fonksiyonel değil ki. İyi günler.